Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimizde döngülerde kullanabileceğimiz bir özellikten bahsedeceğim. Bu özellik ne işimize yarıyor? Break yani fren veya kırmak anlamına gelen bir özelliğimiz. Bunu göstermek için bizim bir tane integer sayıya ihtiyacımız var. Sıfırdan başlamasını istiyorum. Bunu isterseniz for döngüsünü, isterseniz de while'da kullanabilirsiniz. Ben ikisinde de kullanacağım. Bu şekilde bizim şartımızı yazalım. Sayı değişkenim küçük ya da eşitse neye? 10'a. 10'dan küçükse buraya gelip yazı yazmasını istiyorum. System out print line ile gelsin sayı değişkenime, hatta şöyle yapalım. Sayı eşittir deyip şuraya gelsin, sayı değişkenimi ekrana yazdırsın. Ve şuraya gelip sayıyı 1 artırmasını istiyorum. Sayfamızı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi 0'dan 10'a kadar gitti. Hatta şunu 1 yapalım da 1'den 10'a kadar gitsin. Daha net görebilmemiz için. Burada gördüğünüz gibi hiçbir eksiğimiz yok. 1'den 10'a kadar geldi. Şimdi ben buraya gelip şöyle bir şart oluşturursam eğer, diyorum ki bir tane if değerimizi oluşturalım. Buraya gelsin. Sayı eşit eşit 4. Yani sayı eğer 4'e eşitse buraya gelsin ve şöyle bir yazı yazmasını istiyorum. System out print line'ı kullanarak döngüden çıkıldı demesini istiyorum. Bunu şöyle çalıştırırsam gördüğünüz gibi şurada şu şekilde yazdı. Bunu kullanmak için ne yapmam lazım? Bu if bloğuna girdiğini görmüş olduk. Burada gördüğünüz gibi şu an devam ediyor. Herhangi bir sorun yok. Buraya geldim. If bloğunun içerisine, yani şu bloğun içerisine girdiği anda, yani sayı eşittir 4 olduğu anda break deyip, yani fren veya da kırmak anlamına geliyor. Çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi sayı 4 oldu, döngüden çıkıldı dedi. Halbuki benim şartım daha tam oluşmamıştı. Yani 10'a kadar gitmemişti. Sayıyı burada bıraktı ve burada döngümüzü kırdı. Döngüden çıktı. Buradaki rakamı değiştirebilirsiniz. 2'de de yapabilirsiniz. Sizin şartınıza bağlı tamamen. Gördüğünüz gibi 2'de döngüyü kırmış oldu. Biz bunu for döngüsüyle nasıl yaparız? Şurayı komple bir silelim. Bizim bir tane for döngüsüne ihtiyacımız var. Şunu şöyle temizleyelim. Bizim editör yazdım. Bize bir tane değişken gerekiyor. Değişkenimizin ismi i olsun. I eşittir 1 diyelim. I küçükse ya da eşitse 10'a i'yi artırmasını söylüyorum. Buraya da geldim yeniden System out print line ile şöyle tırnaklar arasına sayı diyelim. Şu şekilde artı i değişkenimi yapalım. Şu şekilde eklemesini istiyorum. Pardon, şurayı i yapmadığımız için. Bunu ekrana yazdırmasını istiyorum. Sayfamızı çalıştırdım. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorunumuz yok. İstediğimiz kadar gidiyor. Burada artırma kontrol yapısını burada yaptığımız için bu şekilde gidiyor. Buraya geldim, bir tane if bloğu atıyorum. If bloğumuza gelip i eşittir 6'ya eşitse diyorum ki burada desin ki sys deyip for döngüsü bitti desin. Hatta şöyle yapalım. For döngüsünden çıkıldı desin. Sayfamızı çalıştırdığımız zaman for döngüsünden çıkıldı diyor. Gördüğünüz gibi şu an hala kodumuz çalışıyor. Buraya gelip if bloğunun içerisine break deyip bizim kırıcı ifademizi kullanırsak buraya fren ya da kırmak anlamında, gördüğünüz gibi for döngüsünden çıkıldı dedi. Ne zaman? Buradaki değer 6'ya eşit olunca. 3'e eşit olunca dersem sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi 3 olduğu anda buradan çıkıyor. Bunu bir döngüde mesela bir olay var. Bunu tabi dediğim gibi burada biz değeri kendimiz elimize veriyoruz ama bu değerin bir veri tabanından veya bir kullanıcıdan geldiğini varsayarsak bu bir oyundaki bir süre olabilir, bir sayı veya bir can olabilir. Can belli bir seviye düştüğü zaman işte burada yapmak istediğiniz bir olay olabilir. Ya bunları bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Break ifademiz bu işimize yarıyor. W3School adresinde de break özelliğimizi burada görüyorsunuz. Döngüden erken çıkmanızı sağlıyor. Yani döngüdeki şartınız oluşmadan burada gördüğünüz gibi 10'dan küçük olduğu sürece artırmasını söylüyor. Ama 4'teyken kırmasını, döngüden çıkmasını sağlıyor. Kullanım mantığı bu şekilde. Döngüde bir çıkmak istediğiniz bir şey olursa burada bunu kullanabiliyorsunuz. Bu dersimizin de konusu bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.